Nasıl? Sakin sakin dinleyince senin de kafana yattı değil mi?
Şehri dikine doğru büyüteceksin ha Casim. Sen zaten eskiden de dik kafalıydın.
Keyfin yerine gelmeye başladı. Bak şuraya bir imza atacaksın. Adamlar bütün familyana yetecek para verecekler sana. Eşek yüküyle hadi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Casim? Senden <laughs> olmaz.
Yaşar bak.
Kulağını aç beni dinle. Benden uzak dur. Evimden, ailemden, hayatımdan uzak dur. Eğer bende başka bir hesabın varsa kravatını çıkar, koltuğunu terk et, öyle çık benim karşıma.
Senin hayatın benim zerre kadar umurumda değil. Bak kasabalı bu projeyi destekliyor. Karşı çıkamazsın.
Toprak insana ait değil. İnsan toprağa ait. Ben bu toprakta doğdum, bu toprakta öleceğim. Satış matış yok. Bitti. Al bunu da götür, evinin baş köşesine koy.
Senin evinin baş köşesinden başlayacağım ben yıkmaya. Hiç merak etme. Bittin sen Yaşar Efendi, bittin. Timur! Buyurun efendim. Git şu Hamit'i al gel buraya. Hamit'i al gel çabuk, çabuk.